Selamlar arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Görüldüğü üzere bir Türk kahvesi yapalım. Eskiden çok seviyordum. Şimdi ne olduysa biraz canım istedi. Bakalım. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Allah'ım iyilik versin. Böyle fincanın yarısından su koydum. Çok dolu olmasın. Kaynamadan şey yapalım. Şöyle bir kaşık kahve, Türk kahvesi. Biraz dolu. Eskiden 2 kaşık koyuyordum. Şimdi bir kaşık yeter. Hadi yarım daha bırakalım. 1,5. 1,5. Böyle çay kaşığı. Evet arkadaşlar, orta şekerli yapalım. Şu kadar şeker. Bir kaşık. Değişiyor. Bazı şekersiz içiyorum, bazen şekerli. Kahvenin zaten özünde acımsıtırak bir şey tadı var. Evet arkadaşlar. Yani insan gün boyunca oruçlu olduğu zaman arkadaşlar şu kahveyi 40 TL aldım. Yani 300 gram 40 TL bu. Ama güzeldir yani, çekti böyle çok ufak da şey yaptı, un gibi oldu. Böyle seviyorum. Siz kahve mesela çektirdiğiniz zaman taze taze alın. Markettekiler biraz bayat oluyor.
Arkadaşlar bak. Bak köpük. Köpüğüne bakar mısınız? Bak. Şimdi tam kaynamadan kapatacağım. Hı. Tam kaynamadan kapattım. Siz de böyle yapın. Şu fincanlarımı çok seviyorum. Tutması çok güzel. İçmesi. Bu 30 senelik fincanlarım benim. 30, tam 30 yıl oldu. Eskiden bir tane komşumuz Kıbrıs'a gidiyordu. Bismillahirrahmanirrahim. Kıbrıs'a gidiyordu. Yani biz onda istiyorduk işte bize şey getir. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın. Köpüğe bakar mısınız? Kahve yapma çok kolay. Bakar mısınız köpüğe? Bol köpüklü. Şöyle bir küçük kaşık attım. Yani 30 senelik bir tane benim çocuklar kırdı. 5 tane kaldı. Yani 5 tam 6 taneydi. 5 tane kaldı. Şöyle bunlardan fazla yemiyorum zaten. Bir iki tane yerim yani, çok tatlı falan olmasın. Böyle arkadaşlar, çok basit oldu değil mi? Yani makineyle uğraşacağınıza bir sürü çıkıyor. Böyle küçük şeyle, cezveyle yaptık işte, güzel. Evet arkadaşlar, dedik hani bugün televizyonun önünde oturup bir kahve içelim beraber. Bir tadına bakalım sizin için yudum. Bismillah. Evet bak. Köpüğüne bakar mısınız? Çok güzel. Mesela siz de kahve aldığınız zaman kahveciye gidin. Size taze çektirsin, kavursun böyle. Hiçbir zaman paketlenmiş, yani mecbur olmadıkça almayın. Taze çektirin, getirin. Ben böyle yapıyorum. Çok köpüklü, çok da güzel oldu kahvem. Evet arkadaşlar. Böyle bir tane yiyelim. Bunlar çeşit çeşit çikolata soslu şeydir. Yani çikolata. Bak kaç renk yapmışlar. İçi badem.
Böyle. Evet arkadaşlar. Size de afiyet olsun. <clears throat> Böyle. Kahvenizi ya bilenler biliyor zaten, hani bilmeyenler için söylüyorum. Hani bazıları diyor biz kahve yapmasını bilmiyoruz. Kahve yapmak çok kolaydır. Suyun kaynamadan kahveni bırakıyorsun. Böyle 2-3 kere bir iki dakika şey karıştıralım, böyle karıştırıyoruz. Gördünüz zaten. Tam kaynamadan, tam taşımadan. Taşsa da köpüğü gidiyor. Tam taşınmadan kahveyi şey kapatmamız lazım ocağın altını. Böyle kahvemiz çok güzel köpüklü olacaktır. Evet arkadaşlar. Allah'ım hepimizin mutfağına bereket koysun. Bir de benim tespihim şey salavat getirdim namazdan sonra. Böyle elimde kalıyor ya, bıraktım. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Hepiniz Yüce Allah'ıma emanet ediyorum. İyi akşamlar. Akşamdır iftardan sonra oldu. <clears throat> Hoşça kalın.